MİLOT RASHİCA BEŞİKTAŞ'TA. Transfer çalımı işte böyle olur oğlum. Galatasaray'dan kaptık geldik Rashica'yı. Geçen sezonun en iyilerinden de artık Beşiktaş'ın en iyisi olacak. Oh be, mükemmel bir transfer. Allah'ım uyuyamayacağız artık. Hı? Rashica mı oğlum, bak şaka mı yapıyorsunuz lan? Bir dakika. Hemen bakıyorum. Ananı son dakika haberi. Nasıl lan? Bu nasıl aldı? Bunun parası yoktu ki. Anam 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 anam. Beşiktaş'a bak sen. Fred elinden kaptım. Szymański'yi kaptım. Bir de Rashica'yı Beşiktaş kaptı. Hayırlı işler. Oğlum artık bu yaşayamaz la. Bu artık yaşayan bir ölü. <laughs> Lan alsa ne olacak Rashica'yı ya? Tete var, Kerem var, Zaha var. Biz daha kimi oynatacağımızı şaşırıyoruz. Bir de Rashica'yı mı oynatacaktık yani? Gitsin ya, ne yapalım. <laughs> Şimdi öyle oldu işte. Transfer çalmayınca erkekler max. E abi işte ya. Gedson'dan sonra bunu da yaptık. Helal olsun var, bu yönetimden hiç beklemiyordum ya. Vallahi çok şaşırdım. Ay anasını sayın seyirciler. O ona çalım, o ona çalım, o ona çalım, o ona çalım. Şu attığınız transfer çalımlara kadar sahada çalmazsanız şampiyon olurdunuz.